Arkadaşlar, herkese yeni bir C S G O, C S G O videosundan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bundan ta bir ay önce en son çektiğim bir Overwatch videosu vardı. Ve ben bu seriyi neden unuttum, ben bu seriyi neden çekmiyorum diye kendime bir sordum. Dedim bugün Overwatch yayınlayacağım. Çünkü bu haftada bir söz vermiştim yayında, yayınlayacağıma dair. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu güzelim, çok sevilen, çok fazla izlenen, e, neredeyse her videosu en az altı bin yedi bin like alan seriye arasını açtığım için, hani seri bölümlerin arasını açtığım için öncelikle kusura bakmayın. Cidden Ramazan ayı çok yoğun falan geçti, seriler olsun. Ee, ben buradayım. Ben olduğum sürece bu seri devam edecek. Sıkıntı da yok. Fazla konuşmamdan rahatsız olan arkadaşlar varmış ki haklılar. Çok fazla uzatıyorum video girişlerini deyip. O zaman şüphelimize hemen bakalım. Bir dakika olmuş bak, kısa tuttum. The Suspect'imiz. Ses yok mu? Ses niye öyle? Kapatayım mı demoyu? Kanka adam çıkaydı, dur gözünü seveyim ya. Adam çıkaydı ya. Yüzüm gözüm şişene kadar bağırmak istiyorum. Allah'ım, hareketlere bak, çıldırıyorum. Evet yarışmacımız, evet. <laughs> Çıldırıyorum. İnanılmaz. Oğlum yavaş, hile bozuldu. Oo, Osman abi. Emu sağda olduğunu biliyor kardeşim. Eğimini aldı. Bir sistem vur da onu ya. Bir sistem vursana. Allah'ını seversen sistem vur.
Tak! Hile mi? Ne hilesi? Sistem vur sistem. Her bir boku zaten anlaştırdı. An- ya bunun bir yorumu yok şu anda. Geliyor geliyor, merak etme. Heh. <clears throat> Kaça kaç oynuyor arkadaş? Tab çalışmıyor herhalde şundan dolayı. Size ben slow motion da yapacağım. The Suspect nerede? O beş bir oynuyor aslında. Az adam vurmuş. Şimdi bir dakika. Pause. Şöyle izlemek istiyorum şu an burayı. Evet, yanlışlıkla oralara sıktık. Adam varmışçasına. Evet, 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 evet. Çaktırmamak istedi herhalde. Birazcık farkında oldu diye. Hileye kapalı durumda. Şu anda nerede olduğunu biliyor. Eğim nasıl kaydı gördün mü? Eğim nasıl kaydı gördün mü? Slow motion'dayız, yanlış anlamayın. Ah gülüm ah. Ah gülüm ah. Yani şöyle oynamaktan ne zevk alıyor insanlar ya. Bir daha izleteceğim size. Mükemmel bir rejlik yapacağım. Şuraya şunu atayım. Şuraya bunu atayım. Anlamasınlar. Bunda hile daha güzel çalışıyor. <coughs> Nasıl oldu? Hayret. Oo, A W P en sevdiğim. Evet. Tak. Niye E S gitmedi ya? Eğim mi bozuldu? Arada sırada kapı açıyor. Birazcık akıllı arkadaş ama. İyi karşı takım yememiş yani. Kardeşimin hile olduğu çok belli be. Böyle şey vardı. C D hack vardı bir altı zamanında. Böyle end'e ma şey vardı böyle bak, ok tuşlarının üstünde end vardı. Ona basardın. Açıp kapardı oradan durmadan. Hatta oyun kapanmasın diye konsola da bir şeyler yazardın. Hatırlayanlar varsa like'lasın videoyu. Veyahut da yoruma falan yazın, bir şeyler yapın yani. Aa! Acaba neden o kapıyı açmadın, birden yönünü değiştirdin?
Bak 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 bak. Bak. Yok canım, ne izlemesi? Ne izlemesi? Bir salaklık yapayım da dur, durum eşitliği olsun. Çok anlam. Sanırım çaktırdım ben. Fa- fark etmiş olabilirler. İyi, karşı takım reportlamış valla. Şunu şuraya alırsam daha iyi olacak. Oruç yaparken de ekran niye bu kadar kalabalık ya? Fire. Evet. Açtım mı lan şu an? Kapalı mı açık mı? Bir şey söyle, ona göre davranalım yani. Güzel. Ya kardeşim S G M G at, bir şeyler yap ya. Bir eğlendir bizi ya. Hayır zaten ne bok olduğum belli. Tak H S. Adamım benim be. İğne deliğinden aldı kafasını. Bu videoya girmeden önce aslında şey diyecektim. Ulan Overwatch'lar da gitgide farklılaşıyor, böyle bir zorlaşıyor falan benim için diyecektim. Ta ki bu hileyi görene kadar. Cidden hani bundan önceki son iki Overwatch videosuna özellikle böyle yanlış konuştuğum veya da yanlış kararlar verdiğim yerler oldu. Onun da farkındayım. Mesela ona rağmen bir videomda konuşma yapmıştım bununla ilgili. Öyle dislike falan olmadı. Ee, sağ olun bunun için de. Saygı duyduğunuz için. Hani bu da insan, bu da hata yapabilir gibisinden. Ama cidden hani Overwatch çekmek ve güzel yorum yapmak zor bir olay ya. Yani cidden kolay değil bunun videolarını çekmek. Niye kapalı taklidi yapıyorsun oğlum? iki ve birsiniz, el gidebilir. Sık sık sumo. Abi neden böyle bir fail yapıyorsun? Allah Allah. Şimdi güzel kardeşim. Ee, yani bazı yerlerde kapanmış olabilirsin. Bazı yerlerde çok belli ettiğin için ben kendi görüşüm şüpheye yer bırakmayacak şekilde bariz demeden şunu kapamam lazım. Görüş desteği. Diğer destekler Yetersiz delil. Ona da yetersiz delil. Ee, başka bir sıkıntı yok. Şu anlık benim görüşüm böyle. Tabii ki de kartlar kısmında arkadaşlar e, hileyi sizin de oylamanız için bir anket açacağım. Oradan da oylarsanız sevinirim. Ee, sonucunu yoruma atarım büyük ihtimal herkesin görmesi için. Veyahut da gördüğünüz bir yoruma siz de dahil olmak isterseniz artılayın ki yukarıya çıksın. Ben de ona yorum falan yaparım. Ee, umarım Ramazan'da bittiğine göre yemeğinizi alıp yemişsinizdir. Afiyet olsun. Özellikle Overwatch'culara yemek yenip izleniyor. Onu da bilmiyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. E, like atmayı unutmayın. Yine bir altı bin yedi bin like görürsem mutlu olurum C S G O Overwatch videolarında. Ayrıca paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Kanalıma da abone olup her gün yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Aa, şunu bildireyim. Unutmadan, unutmadan. Hadi Allah'a emanet.